Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allahu Teala'ya sığınırım. Hamd alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya mahsustur. Salatu selam ise Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, onun ehli beytinin, eshabının ve bütün peygamberlerin üzerine olsun. Allah'ım, sen yüce zatınla kaim, ulvi sıfatlarınla muhit, birbirinden güzel isimlerinle mütecelli, efalinle zahir, celalinde teksin. Sen nazırı, veziri, dengi, benzeri olmayan bir yekta, vahid, ikincisi olmayan tek ve ehadsin. Ezel ve ebedde baki olmanla yegane fertsin. İyyâke nazm-ı şerifindeki vahdaniyetin biricik sultanı sensin. Ne senin yanında ne de seninle beraber senden başka bir varlık olamaz. Senin sonsuzluğunda fani olup seninle bekaya ermek istiyorum. Allah'ım, senden başka ilah yoktur. Allah'ım, beni sende var ederek beni benden yok et. Beni varlığında fani eyle. Müşahedende beni erit. Beni senden alıkoyan her şeyi benden uzak kıl. Sadece seninle meşgul eyle ve senden uzak tutan meşguliyetlerden beni uzak tut. Allah'ım, senden başka ilah yoktur. Allah'ım, sen gerçek mevcutsun. Ben ise gerçek ma'dumum. Senin bekan bizzat, benim varlığım ise bil arızadır. Allah'ım, hak olan varlığınla benim aslında adem olan halime cömertçe muamele et. Et ki olmadığım zamanki gibi olayım. Sen zaten ezelden ebede varlığı hiç değişmeyen yüceler yücesisin. Allah'ım, senden başka ilah yoktur. Allah'ım, sen dilediğini işlemeye muktedir, yüceler yücesisin. Ben ise senin kullarından bir kulum. Allah'ım, sen beni murad ettin ve benden murad ettin. Bu itibarla ben murad, sen de müritsin. Zira benim iradem senin iradene bağlıdır.
Allah'ım, nida edenlerle beraber ben de kaç kez sana nida ettim. Nida edenlere nida eden sensin. Yine münacatta bulunanlarla nice defalar sana münacatta bulundum. Münacat edenlere seslenen sensin. Allah'ım, her yönelenin biricik matlubu sensin. İnkar edenin varlığındaki ikrar sensin. Fark makamındaki uzaklıkta yakınlardan yakın sensin. Ne var ki insanların idrak ve anlayışlarını vehim istila etmiştir. Hal böyle olunca uzaklaştıran kim, uzaklaşan kimdir? Zaten güzel ve güzellik de doğrudan seni, seni der. Çirkin ve çirkinlik ise dolaylı olarak her şeyi güzel yaratana seslenir. Allah'ım, akıl ne zaman önündeki engellerin bağlarından kurtulup da hakikatların aynasındaki güzellikleri tefekkür etmeye başlayacak? Allah'ım, bu tefekkürü bizlere ihsan eyle. Allah'ım, sırrımı senin vahdaniyetinin sırları ile güzelleştir. Ruhumu sıfat tecellilerinin kutsiyetine mazhar et. Maarifi ilahiyenin yüceliğiyle kalbimi temizle. Allah'ım, aklımı ledünni ilimlerle donat. Nefsimi rububiyet ahlakınla ahlaklandır. Hislerimi nuraniyetinin tecelli nurlarıyla teyit buyur. Cismimin ve cesedimin her zerresini beşeri garizaların bağlarından, maddiyata yoğunlaşmaktan ve kevn-ü mekana mahpus yaşamaktan halas eyle. Allah'ım, beni beşeri ve ahlaki düşüklüklerden kurtarıp hak ve hakikatinin yüksek mertebelerine ulaştır. Benim koruyup gözeten Mevlam sensin. Hayatım da ölümüm de sana aittir. Senin elindedir. Yalnız sana ibadet eder ve yalnız yardımı senden isteriz. Öyle bir nazar kıl ki bana Allah'ım, o nazar bütün dağınıklığımı gidersin, esrarımı pak hale getirsin, evradu ezkarımı meleği alaya ulaştırsın ve nurlarımı artırıp güçlendirsin. Allah'ım, beni bütün mahlukatından gayip kıl ve hakkın hatırına beni bütün varlığımla sana yönlendir. Alemi farka ait emir ve tasarruflarını müşahede ettirmek suretiyle beni muhafaza eyle.
Allah'ım, bizzat seninle tevessül ederek senden isterim. Başka bir şeye değil, yalnızca sana teveccüh ve rağbet ederim. Senden yalnız seni isterim. Talebim yalnız sensin Allah'ım. Allah'ım, bütün yakarışlarımı kabul buyurmanda vesilelerin en büyüğü, faziletlerin en yücesi, en sevgili ve en yakın dost olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem vesile kılıyorum. Ona ebedi, sermedi, ezeli, daimi, ilahi ve Rabbani salavatınla salatu selam eyle. Bana da onun zatının kemalini müşahede ettir. Ondaki zati marifetlerde benim varlığımı erit. Aynı şekilde ehline ve eshabına da salatu selam eyle ya Rabbi. Yine aynı şekilde bütün diğer peygamberlere de salatu selam eyle. Salatu selam eyle ki bunu yapacak yalnız sensin ve senin şanına da bu yakışır. Gerçek havl ve kuvvet yalnız ululuk ve azamet tahtının yegane sultanı Allahu Teala'ya aittir. Sana aittir Rabbim. Ezelden ebede her türlü hamd ve övgü, şükür ve minnet yine sadece alemlerin Rabbi Allahu Teala'ya mahsustur. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim velezzâllîn. Amin ya mu'in. Allahu Teala indinde makbul eylesin. Muhterem din kardeşlerim, böyle güzel bilgileri sadece kendiniz öğrenmiş olmayınız, tanıdıklarınıza da muhakkak gönderiniz, göndermenizi tavsiye ve rica ederiz. Yapanlardan Allahu Teala razı ve memnun olsun. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz. Bütün günleriniz ve geceleriniz hayırlı ve mübarek olsun.